Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber güzel, tatlı, modern bir ev yapacağız. Şu arkamdaki evi o kadar güzel ki yani. Şimdi böyle bu iki yerin üstündekiler çimen. Buradan giriyoruz, merdivenden çıkarak buraya geliyoruz. Burada küçük çalışma odası, burada yatak odası zırh. Evet, şimdi sizlere de beraber bu evin aynısını yapalım. Şimdi malzemelerimiz beyaz beton, ondan sonra renkli camlar. Ee, mesela başka ne olabilir? Pembe, mor, mavi. Mesela bu sefer de pembe, mor, mavi yapalım. Bu sefer biraz uzağa yapacağım. Tamam. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. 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 Yüksekliğimiz yedi blok. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Ups. bir, iki, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şimdi şunlarla arasında köprüyü kuralım. Şimdi şuraya, ben buraya yap, yani oraya yapınca şeyler tam uyduğu için buraya yapacağım. En alt mavi. Şöyle her yer şuradan şöyle kuralım. Burası böyle.
Arkadaşlar okullar açılınca video çekemeyebilirim. Hiç de çekmeyebilirim. Yani sınav haftası falan yoğun olurum. Ondan maalesef. Ama tatillerde böyle yine bunun gibi güzel videolarla geleceğim. Tamam. Ups. Heh. Şimdi bunun üst katını yapmak için yukarıdan bu karşılıklı evleri göreceğiz. Böyle. Ondan sonra burayı böyle yapıyoruz. Ondan sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şunları kıralım. Ups. Yerini hemen yapmayabilirsiniz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. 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 Ben burayı şey odası yapacağım. Büyü odası. Çalışma odası. Yarı büyü. Aynen, sadece büyü odası yapacağım. Ha, bize bir de çim lazım. Uy, ne alaka? Tamam. Tamam. Ondan sonra gri cam alalım. Şuradan. Açık gri. Ondan sonra kemik tozu.
iki, üç, dört. Unuttum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Birazdan işimize yarayacak. Merdiven alalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. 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 Bu ne iş, ne için? Bu da böyle. Burada çıkma yeri için.
Bunlar, bu üç renk benim en sevdiğim renkler. Hem birbirlerine yakışıyorlar diye hem de seviyorum. Böyle çok güzeller. Sarı da vardı ama sarıyı sonradan sevmemeye başladım. Ama yine sarıyı da seviyorum biraz. Geceleyin çok güzel görünüyorlar. Yani şurada gözüküyor, çok güzel oluyor. Ah.
Arkadaşlar camları yerleştirdim. Şimdi buralara da böyle koyuyoruz. Ondan sonrasında odamızı düzenlemeye başlayabiliriz. Ups. Yatağımız. Ben şöyle yapıyorum. Yatağımın etrafını böyle yapıyorum. Şöyle. Arkadaşlar ben yani geceleyin içerisi böyle çok güzel bir küpmüş, içi ışıklı bir küpmüş diye görünsün diye köşelerine şey yapıyorum. Ee, o şeylerden koyuyorum. Fener. Şuraya zırh takalım. Niye çömelemiyorum? Ha, uçuyormuşum. Bunu da böyle yapalım. Şimdi bir hemen clear çekelim. Buraya gelelim. Burada bunu alalım. Pürüzsüz kuvars basamak şöyle şöyle. Ups. Aa. Heh. Böyle koyalım. En ortasına ben her zamanki gibi kürsü koyacağım. Şöyle koyalım.
Tamam, ondan sonra ben burayı böyle yükseltiyorum bir tane. Sonra şöyle. Bu da böyle. Ve böyle. Bu da bunu şöyle bir tane uzatınca çok güzel oluyor. Ve şuraya çiçekler çeryamızı koyalım. Şuraya da şöyle koyabiliriz. Belki şöyle şuralara da konulabilir. Tamam, şimdi iç kısmı halledelim. Şuradan, pardon, alt kısmı. Buradan pürüz kapımızı takalım. Ben burayı ayarladığım için şöyle. Bu da buradan olacak. Şöyle. Ups. Bunun için şöyle şuradan yeniden mavi cam alalım. Böyle. <laughs> Evet, bu da böyle. Şimdi gece yapalım. Gece çok güzel. Bakın. Bir de gece yarısı yapalım. Bakın çok güzel. Orası da öyle.
Bence çok güzel. Şimdi hemen yeniden gündüz yapalım. Arkadaşlar eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Yorum yapmayı da unutmayın. Herkese görüşürüz ve bay bay.